Mübarek Muharrem ayı on dokuz Temmuz Çarşamba günü başlıyor. Yunus Aleyhisselam'ı balığın karnından Aşura günü çıkarmıştır Rabbimiz. Hazreti Adem'in Aleyhisselam tövbesini Rabbimiz Aşura gününde kabul etmiş. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'a yine Aşura gününde şifa verir. yirmi yedi Temmuz Perşembe ve yirmi sekiz Temmuz Cuma günü oruç tutacağız. Ya da yirmi sekiz Temmuz Cuma gününde tutulan oruç Allah katında o günden önceki bir senenin günahlarına kefaret olur diye. Kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ın ayı diye tavsif ettiği, ilahi feyzin ve bereketin coştuğu, Rabbimizin ihsan ve kereminin bollaştığı mübarek Muharrem ayı on dokuz Temmuz Çarşamba günü başlıyor. Bu Muharrem ayı içerisinde öyle bir gün var ki Aşura günü, o gün Allah katında çok değerli bir gündür kardeşlerim. Aşura günü Allah on peygambere ihsanda ve ikramda bulunmuştur. Bu yüzden ben bu sohbette kısaca size Muharrem ayının faziletinden bahsedeceğim. Aşura gününün faziletinden, hangi günler oruç tutmamız lazım bundan bahsedeceğim ve hangi ibadetleri yapabiliriz bunlardan kısaca bahsedeceğim. Rabbim istifademizi artırsın. Biliyorsunuz hicri ayların birincisi olan Muharrem ayı haram aydır. Yani savaşmanın haram kabul edildiği dört aydan biridir. Bu yüzden Muharrem ayında işlenen sevaplara daha fazla mükafat verilir, işlenen günahlara ise daha fazla cezalar verilir. Dolayısıyla bizler de bu asrın insanları olarak bu aya hürmet etmeliyiz. Bu ayda günahtan daha fazla kaçınmalı, tartışmadan, kavgadan, kalp kırmadan, gıybetten bu haram ay olan Muharrem ayında daha fazla uzak durmaya çalışmalıyız ve daha fazla ibadetle meşgul olmalıyız kardeşlerim. Mesela Muharrem ayında sağlığımız el veriyorsa en azından pazartesi ve perşembe günlerini oruçla geçirmeye gayret etmeliyiz. Çünkü İbn Abbas radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadiste Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki haram aydan bir gün oruç tutana her gününe karşılık Allah bir ay oruç tutmuş sevabı yazar. İşte bu kadar kıymetli bir aydır bu ay. Ve Muharrem ayına kıymet katan diğer bir husus ise Aşura gününün Muharrem ayının içinde olmasıdır. Hicri senenin ilk ayı olan, yani yeni yılın besmelesi olan Muharrem ayının onuncu günü Aşura günüdür. Bugüne Aşura denmesinin sebebi Muharrem ayının onuncu gününe denk gelmesidir ve başka bir hikmeti de yine hadis kitaplarında bize bildirildiğine göre o günde Allah'ın on peygambere on değişik ihsanda ve ikramda bulunmasıdır. Nedir onlar? Bir, Allah Hazreti Musa aleyhisselamı Aşura gününde Firavun ve ordusundan kurtarmış, Firavun ve ordusunu o gün sulara gömmüştür. İkincisi, Hazreti Nuh aleyhisselamın gemisini Cudi Dağı'nın üzerine Aşura gününde demirletmiştir Rabbimiz. Üçüncüsü, Hazreti Yunus aleyhisselamı balığın karnından Aşura günü çıkarmıştır Rabbimiz.
Dördüncüsü Hazreti Adem'in aleyhisselam tövbesini Rabbimiz Aşura gününde kabul etmiştir. Beşincisi Hazreti Yusuf kardeşleri tarafından kuyuya atılmıştı biliyorsunuz. İşte kuyudan Aşura günü çıkarılmıştır. Altıncısı Hazreti İsa aleyhisselam o gün dünyaya gelmiştir ve o gün semaya yükseltilmiştir. Yedincisi Hazreti Davut aleyhisselamın tövbesi de yine o gün kabul edilmiştir. Sekizincisi Hazreti İbrahim aleyhisselama o gün Hazreti İsmail verilmiştir. Yani Hazreti İsmail o gün dünyaya gelmiştir. Dokuzuncusu da Hazreti Yakup aleyhisselamın gözleri biliyorsunuz Hazreti Yusuf'un hasretinden dolayı ama olmuştu. İşte gözleri tekrardan Aşura günü açıldı ve onuncusu da Hazreti Eyüp aleyhisselama yine Aşura gününde şifa verildi. İşte böylesine manalı ve kutsi hadiselerin vuku'a geldiği bir gündür Aşura günü. Saadet asrından beri de Müslümanlar tarafından o gün kutlanır kardeşlerim. O yüzden bugünlerde daha fazla ibadete vakit ayıralım. Daha fazla imkanımız varsa hayır hasenatta bulunalım. Çünkü Cenab-ı Hak bugünlerde yapılan ibadetlere ayrı sevaplar yazıyor ve bugünlerde yapılan tövbeleri de kabul ediyor. Çok kıymetli zaman dilimleri. Yani kardeşlerim, Allah Hazreti Eyüp Aleyhisselam'a o gün şifa vermiş. Az önce söyledim. Biz de o gün ne yapacağız? Kaldıracağız ellerimizi. Allah'ım bize de şifa ver diyeceğiz. Mesela Hazreti Davut'un, Hazreti Adem'in tövbesi o gün kabul edilmiş. Elimizi kaldıracağız. Rabbim bildiğimiz, bilmediğimiz bütün günahlarımızı affet diyeceğiz. Mesela Hazreti İbrahim'e oğlu İsmail o gün verilmiş. O gün dünyaya gelmiş Hazreti İsmail. Evlat isteyenler o gün elini kaldıracak. Allah'ım bana hayırlı bir evlat ver diyecek. Hazreti Yusuf kuyudan o gün çıkmış. İşte biz de ellerimizi kaldıracağız. Allah'ım içine düştüğümüz sıkıntı, dert, elem, keder kuyusundan bizi çıkar diye o gün dua edeceğiz. Yani Aşura günü dua gündür kardeşlerim. Bununla beraber Aşura gününde ne yapacağız? Yani dua edeceğiz. Duadan başka ne yapacağız? O günü oruçlu geçireceğiz. Daha doğrusu hem Aşura gününü hem de Aşura gününden bir gün öncesini ya da bir gün sonrasını oruçlu geçireceğiz. Yani iki gün oruç tutacağız. Tek gün değil. Bu yıl Aşura günü yirmi sekiz Temmuz Cuma günü oluyor. Ya yirmi yedi Temmuz Perşembe ve yirmi sekiz Temmuz Cuma günü oruç tutacağız. Ya da yirmi sekiz Temmuz Cuma ve yirmi dokuz Temmuz Cumartesi günü oruç tutacağız. Dediğim gibi iki gün oruç tutacağız. Bu günleri oruçla geçirmenin faziletini Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize hadislerde anlatmış. Mesela bir hadiste buyuruyor ki Peygamberimiz, Muharrem ayında oruç tut çünkü o Allah'ın ayıdır. Onda öyle bir gün vardır ki Allah o günde bir kavmin tövbesini kabul etmiştir. Yine başka bir hadis-i şerifte Aşura gününde tutulan oruç Allah katında o günden önceki bir senenin günahlarına kefaret olur diye buyurmuştur. Yine başka bir hadiste Ramazan ayından sonra en faziletli oruç Allah'ın ayı olan Muharrem ayında tutulan oruçtur diye Peygamberimiz buyurmuştur. Dolayısıyla orucu mutlaka tutmaya gayret edeceğiz. Tabii ki sağlığımız el veriyorsa. Bundan başka, yani oruçtan başka ne yapacağız? Hayırla, hasenatla, sadakatla, bunun gibi güzel adetlerle de meşgul olacağız o gün. Yani herkes imkanı nispetinde ailesine, akrabasına, komşusuna o gün ikramda bulunmaya gayret etsin. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki her kim Aşura gününde ailesine, ev halkına ya da komşularına ihsanda ve ikramda bulunursa Allah onun rızkına bereket ve genişlik verir. Tabi Muharrem ayından ve Aşura gününden bahsedince Aşura gününün maneviyatının üzerine kara bir bulut gibi çöken Kerbela karanlığının kesafetinde hatırlamak gerekiyor. Biliyorsunuz Hicretin altmış birinci yılının Muharrem ayına ait onuncu gününde Hazreti Hüseyin radıyallahu anh elli beş yaşındayken Sinan bin Enes isimli bir hain tarafından Kerbela'da hunharca şehit edildi. Bu gadır ve zulümün arkasında Emevi halifesi Yezid ve onun Küfe valisi İbni Ziyad vardı. Yarım asır öncesinde bu hadiseyi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadislerle ümmete haber vermişti ve bu hadise neticesinde de Hazreti Hüseyin Efendimiz cennet gençlerinin efendisi olmuştur. Bunu yüksek mertebelere çıkarmıştır. Rabbim bütün oradaki şehitlerin şefaatini hepimizi nail eylesin. Allah da zalimlere hak ettiği cezayı versin ki vereceğinden de hiçbir şüphemiz yok. Bize düşen nedir? Kadere teslim olmaktır. Kadere boyun eğmektir. Elbette mümin olarak bu olaylara üzülüyoruz ama itikadımız gereği soğukkanlılığımızı kaybetmeyeceğiz. Çünkü bu olaylar nedir? Ezeli takdirin bir hükmüdür. Bu yüzden bu dönemi böyle yas merasimi haline getirmeyeceğiz kardeşlerim. Bu doğru bir tavır değil. Ehli sünnetin inancına da aykırıdır. Biz o hadiselere bakacağız. Çıkarmamız gereken dersleri çıkaracağız. Orada şehit olanlara dua edeceğiz ve onların şefaatlerini umacağız kardeşlerim. Oradaki zalimlere de Allah'ın hak ettikleri cezayı vereceğini bileceğiz ve rahat edeceğiz kardeşlerim. Özetlemek gerekirse Muharrem ayı çok kıymetli bir aydır. Bu ayda oruç tutmaya gayret edelim. Aşura gününde oruç tutalım iki gün boyunca. Söyledim ne zaman tutulacağını. Bununla beraber de az önce söylediğim gibi Aşura günü dua gündür diye dua edeceğiz. Biz de yirmi sekiz Temmuz Cuma akşamı yirmi bir sıfır sıfırda Abdullah Yuyucu Instagram sayfamızda toplu dua yapacağız bütün kardeşlerimizle beraber. Bütün kardeşlerimi de oraya bugünden davet ediyorum. Onun duasına katılmak için de bu videonun yorum bölümüne de isimlerinizi yazabilirsiniz kardeşlerim. Bir de sizden şöyle bir ricam var. Lütfen bu videoyu beğenelim ve paylaşalım. Diğer kardeşlerimizin de bu e, mübarek günden haberi olsun. Onlar da oruç tutar, ibadet eder. Siz de buna vesile olursunuz. Bu yüzden bu videoyu beğenelim ve paylaşalım kardeşlerim. Vakit ayırdığınız için Allah hepinizden razı olsun. Bir sonraki sohbette görüşmek duasıyla Allah'a emanet olun.